Hayır sen on, sen bu muhteşem yaratılışı ve onların inkarına şaşırdın kaldın. Onlar ise alay edip duruyorlar diyor. Küfür alay eder. Kardeşlerimiz diyor ki alay ediyor diyor. E Allah onu öyle yaratmış. Onu alay ettiren de Allah'tır. Küfrün alay etmesini Allah yaratır. Hayır sen bu muhteşem yaratılışa ve onların inkarına şaşırdın kaldın. E Müslüman da şaşırıyor Allah'ın yaratılışının ihtişamına ve onların inkarına, mantıksızlığına, usluplarına, değil mi? Kendilerine öğüt verildiğinde öğüt almıyorlar diyor Allah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Bir ayet, mucize gördüklerinde de alay konusu edilip eğleniyorlar. Mesela diyoruz ki Peygamberimiz bak mucizesi ortaya çıktı. Kabe'ye baskın oldu diyoruz. Adama eğlence olarak geliyor.
Evet.
Bak diyoruz ay ve güneş tutulmaları oldu on beş gün arayla Ramazan ayında. Bir mucize ona da adam alaycı göze yaklaşıyor. Bak Fırat'ın suyu kesildi diyor Peygamberimizin dediği gibi. Ve aynı bölgede anarşi başladı Peygamberimiz söylediği gibi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ona da adam alaycı göze yaklaşıyor. Kuyruklu yıldızlar çıktı bak diyoruz. Haley kuyruklu yıldızı ve Lülin kuyruklu yıldızı detay vermiş Peygamberimiz diyoruz. İki uçlu olacak. Bütün yıldızların aksi istikamete girecek ve çok parlak olacak demiş diyoruz. Ve aynı dönemde yağmurların birkaç sene öncesinden kesileceği ve kuyruklu yıldız çıktıktan sonra da yağmurların çoğalacağını söylüyor diyoruz. Bu da oldu diyoruz. Ona da alaycı gözle bakıyor. Mesela cübbeli bile o gözle yaklaşıyor.
Evet.
Bir ayet, mucize gördüklerinde alay konusu edip eğleniyorlar diyor Allah. Fatih Altaylı'yla şundan bundan falan bir arada, değil mi? Kakara, kikire falan.
Evet.
İnşallah.